Hemen size takılışını gösteriyorum. İpek taban modelimizin alt kısmında bu şekilde kopçalar bulunuyor. Ben şu anda hiçbirine takmadım ama mesela kafa yapınıza büyük geldi. Burada kademeler var. Bunlara göre kopçaları yerleştiriyorsunuz. Daha sonra peruğun şu üst kısmından tuttum. Başımı hafif eğip ense köküme doğru yerleştiriyorum. Ve istediğim alın ölçüsünde çekip itebiliyorum. İster dar, ister geniş. Ve saçım hazır. Ben şu anda bu saça maşa yaptım. Ama isterseniz fön, düzleştirici veya farklı modellerde yapabilirsiniz.